Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vişne reçeli yapacağız. Artık iyice yaz geldi. Vişnelerimiz olgunlaştı. Böyle güzel güzel morardı. Şimdi reçel yapılacak kıvama geldi. Artık reçel yapacağız. Benim bugün arkadaşlar iki kilo vişnem var. iki kilo vişneme bir buçuk kilo da şeker katarak reçel yapacağım. Vişnemi yıkadım arkadaşlar. Yıkadım. Şimdi vişne yapmanın zor bir tarafı çekirdeklerini çıkarmak gerek. Çekirdeklerini çıkarmayı nasıl çıkaracağını şimdi size göstereceğim. Bunun aslında aparatı da satılıyormuş ama benim yok arkadaşlar. Ben eski model kürdanla çıkaracağım. Hepsini tek tek çıkaracağım. Şöyle vişnenin baş tarafına kürdanı sokuyorsunuz. Şöyle bir tur döndürüyorsunuz. Şu kabın içinde yapmam gerekiyor. Bir tur döndürüp şu elinizde sıkınca çekirdeği çıkıyor böyle arkadaşlar. Hepsini böyle tek tek yapacağız. Şimdi bana kızım yardım edecek. Çünkü tek kişiyle çok zor olacak bir iş bu. Sıkıyorsunuz, çekirdeği çıkıyor. Bence siz de kendinize bir yardımcı bulun. Şimdi biraz ezilmiş gibi duruyor. Hatta çok olgunlar eziliyor. Bunu merak etmeyin arkadaşlar. Piştiği yerde bunun içinde kıvamı da olacak, suyu da olacak, şerbeti de olacak. Böyle dik dik güzel güzel vişneler olacak. Sanki çekirdekliymiş gibi ama çekirdeği çıkmış. Evet, bu şekilde hepsini çıkarıyoruz arkadaşlar. Vişnemi ayıkladık arkadaşlar. iki kilo vişnemi çekirdeklerini çıkardık, güzelce ayıkladık. Şimdi bunu kazanıma, pişireceğim kazanıma döküyorum. Üzerine de şekerimi her tarafına gelecek şekilde iyice kapatıyorum. Vişnelerin üzerini kapatıyorum. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Bu yarına kadar bekleyecek. Vişneler suyunu salacak. Yarın pişireceğiz. Arkadaşlar vişnemiz bir gece bekledi. Bakın suyunu saldı. İçinde şekerleri eridi. Suyunu saldı. Şimdi bunu ocağa koyup pişireceğim arkadaşlar. Pişmeden önce ama böyle köpüklenmesin, kabarmasın diye içine şöyle bir çay kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Evet, şimdi ocağa gidiyorum arkadaşlar. Reçelimiz kaynıyor arkadaşlar. Rengini bıraktı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kaynıyor. İçine de tereyağı koyduğumuz için hiçbir köpürme de yok yüzünde. Şimdi reçel burada kaynadığı yerde arkadaşlar biz diğer taraftan limon sıkıyoruz. Yarım tane de limon sıkıyorum arkadaşlar. Bu limon hem reçelimizin şekerlenmesini önleyecek, hem tadını daha güzelleştirecek, hem de limon aroması reçelimize geçecek. Limon suyumu yavaşça döküyorum.
Daha reçelimizin pişmesine var arkadaşlar. Kıvamına bakıyorum. Biraz daha pişmesi gerek. Reçelimiz yeteri kadar kaynadı. Şimdi kıvamına nasıl karar ver, verdiğimizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi batırıyorum kaşığı. Şöyle kaşığa bak bakıyorsunuz. Eğer böyle zor akıyorsa, bakın zor damlıyor. Zor zor damlıyorsa koyulaşmış, kıvamlaşmış demek. Artık inebilir demek. Bir de daha kolay anlaşılsın diye tabak şeyi yapalım arkadaşlar. Tabak formülü. Bu da tabağa boşaltıyorum. Bakıyorum şöyle zor zor akıyorsa yine. Evet. Böyle zor zor akıyorsa reçel olmuş demek arkadaşlar. Çünkü bu reçel şu anda da sıcak. Soğuduğunda da biraz koyulaşacak. Bu kıvam bence yeterli. İndiriyoruz. Reçelimi şimdi kavanozlara koyuyorum. Sıcak sıcak dolduruyorum arkadaşlar. Kavanozumu doldurdum. Yeni bir kapak arkadaşlar. Hava almasın diye sıkıca kapatıyorum. Konserve gibi ters çeviriyorum. Diğer kavanozuma geçtim. Bunu da aynı şekilde dolduruyorum. Arkadaşlar reçelimizin rengine, kıvamına bakın. Bakın çok güzel parlak bir rengi oldu. İçine tereyağı da koyduğumuz için. Başka hiçbir katkı maddesi yok. Deneyin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hazır reçeller yemeyin. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.